Ve işte o maç vakti geldi. A J Styles geliyor. Oo, A J Styles ilk başladığı yıllarına döndürüyor bizi. Farklı bir attire'la geliyor. İlk yıllarında giydiği trunk'ı giyiyor. iki bin on sekizden beri ilk maçı ikiye iki durumdalar şu anda. Her iki yıldız da farklı şirketlerde şirketin yüzü oldu. John Cena tabii ki de W W E'nin yüzüyken A J Styles da T N A'nin yüzüydü. Ve Cena chantleri. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor olacak. Ve John Cena geliyor. Sondan beşinci şovu. Burası manyak gibi diyor. John Cena. Kanguruların da yer aldığı bir tasarım hazırlanmış. Çok güzel bir maç olacak. Ona inanıyorum. John Cena son kez Avustralya'da. Cena heyecanlı, Styles heyecanlı, taraftar heyecanlı ve biz heyecanlıyız. doksan dokuz kere P L E'lerde kazandı ve emeklilik turunda son beş şovu kaldı. Efsanevi John Cena'nın, tüylerimiz diken diken ve Alicia Taylor'a bırakıyor John Cena. John Cena anı yaşadı Avustralya'da. Herkes Cena'yı bekliyor ve yanına çağırıyor Alicia'yı. Bunu okuyabilir misin diyor. Thank you Cena. A J Styles'a güzel. <laughs> Güzel bir şekilde onore ediyor John Cena'da A J Styles'ı. Evet, çok güzel bir an. Küçük bir duygulanma yaşandı. A J Styles'ın da son bir yılı gibi düşünüyor herkes. Artık son yılında A J Styles'da ona gönderme yapmıştır diye tahmin ediyoruz. Çok garip bir hissiyattı ya. Yani onu duygusunu tarif edebilmek çok mümkün değil. Hem A J Styles'ın geçmişine gönderme hem kendi arasındaki olaylara gönderme. Cena kaçıyor. Oo! Skull Crusher finale geldi. Miz'e gönderme yaptı Cena. Allah Allah. Bir six one nine'da gelir mi Cena'dan? <laughs> Büyük ihtimalle bu maçta bir başka yıldızların da finisher'ını göreceğiz. Skull Crusher'la başladık bu işe. Daniel Bryan'a gönderme olabilir mi? Rusev'e gönderme. John Cena. Rusev Day. Rusev Day. Şaka mı yapıyorsun John Cena? Allah Allah. Chris Jericho. Y iki J, Y iki J, Y iki J. E bu sefer A J Styles submission hareketi geldi. Calf Crusher. Allah Allah. Sevdiği yıldızlara gönderme yapıyor ve tabii ki de karşılaştığı yıldızlara inanılmaz bir maç dönüyor diyebilir miyiz şu anda? Bakalım başka yıldızlara gönderme gelecek mi? Cena'nın repertuarında Fight Forever chant'i geliyor. Hayır. Cena yakalıyor. Bray Wyatt. Sister Abigail.
Aha, aha, İnanılmaz. İnanılmaz akıyor maç şu anda. Ve hemen Avustralya bu nezaketi gösteriyor. Triple H'e gönderme. Gelebilecek mi Pedigree? O sayılır mı? Ve işte Vintage Cena mı diyebileceğiz? R K O mu diyelim bilemedim. Tekrardan Cena abi Edge'de ama Randy Orton'a dönüş yapıyor. R K O geldi Cena'dan. Nedense saçını öyle yapınca Spear gelecek zannettim ya. Punt kick. Punt kick gelebilecek mi Cena'dan? Cena, bu sen değilsin. Efsanevi bir maç olma değeri taşıyor. Daha önceki Cena A J Styles maçını biliyoruz. Hepsi birbirinden güzel maçtı. Bir yenisi daha ekleniyor şu anda. Yani harbiden W W E iki K oyundaki sahnelerden birini yaşıyormuşuz gibi. Yok artık. Yok artık. Chokeslam geldi Cena'dan. Bir, iki, hayır. A J kaçıyor. Ne oluyor bu maç? Ya ben six one nine'ı da görmek istiyorum bu maçta. <laughs> Biri Cena'yı durdursun ya. Kendi hareketlerini dönemedi. <laughs> six one nine, six one nine, six one nine. Yaparsın be Cena. Haydi be Cena. Yok artık. Yok artık. Şaka yaptığını söyle bana. Hayır. Aa. Aa. Bu. Bu. Tam isteriz o hareketi. Aa. İnanılmaz bir hareket tekrardan A J Styles'dan. dört yüz elli geldi. H B K. Sweet Chin Music. A J Styles'la karşılaşmasını istediğim yıldızlardan biriydi. Sweet Chin Music geldi A J Styles'dan ve Daniel Bryan. Yes Chant'i geliyor. Yapıyor E'yi. Bitecek mi bu maç? iki. Hayır. Hayır. Kaçıyor. Kick out yapıyor A J Styles. Bu maçın bitme tuşuna basmamışlar. Oo. John Cena tekrardan Undertaker'a dönüyor. Tombstone Piledriver. Ve şimdi E ile de devam ediyor. Bu maç biter artık. iki üç. Maç Cena'nın. yüzüncü P L E galibiyetini alıyor Cena. Tebrik ediyoruz. İnanılmaz bir maçtı. Yıldızlara güzel bir gönderme de oldu. Yani bu müthiş maç bitmiş oldu. Son kez A J Styles'la karşılaştı Cena. A J'yi de tebrik etmek lazım. Cena da A J'yi tebrik ediyor. Şimdi tam tersi. Michael Cole da onayladı. Gelecek yıl A J Styles'ın emeklilik yılı. Abi ya bu ne? Emekli olan olana.